Esenlikler sevgili dinleyiciler. Teslimiyete Dair isimli blogda yer alan yazıların seslendirildiği YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bu sayfada dinleyeceğiniz konu veya kavramların genel geçer anlayışların çok ötesinde olacağına emin olabilirsiniz. Bu nedenle kulağınıza yabancı gelen kavramlara arkanızı dönmek yerine daha sonra araştırmak için aklınızda tutmanızı tavsiye ederim. Böylece bu çalışma amacına ulaşacak ve içinizde yeni kapılar açılması adına faydalı olabilecektir. Dinleyeceğiniz yazı video serisinin ikinci ve son videosu olacak. Konusu ise dünya hayatında başımıza gelen testlerin çeşitleriyle ilgili. Hazırsanız başlayalım. Bu dünyaya gönderildikten ve antlaşmalar yapıldıktan sonra, bizleri bekleyen bir dizi test süreci başlamaktadır. Buna göre hayatımız boyunca Rabbimize geri dönmeden önce en iyi hallerimize kavuşabilmek, arınmak, günahımızı affettirebilmek ve ne olursa olsun Tanrı'nın tek kural koyucu, mutlak hakim ve tek ilah olduğunu akıl, beden ve kalp yoluyla tekrar eden eylemler içine girebilmek için sıkı şekilde çalışmamız gerekir. 90, sure 4. ayet. Biz insanoğlunu, kendini günahın bedelinden kurtarması için sıkı çalışsın diye yarattık. 91, sure 2. ayet. İnsanlar, test edilmeden iman ediyoruz demeleriyle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Gerçek niteliklerimizin açığa çıkması açısından test gereklidir. Çünkü henüz sınanmadığımız hiçbir şey hakkında ne yapacağımızı veya ne karar alacağımızı o an gelene kadar bilebilmemiz mümkün değildir. Ancak kendimizi tanıdığımız kadar zanlarda bulunabiliriz ki Allah bizi bizden daha iyi tanıdığı için testlerimiz de buna göre ayarlanmaktadır. Herkes ihtiyacına yönelik olan, zorluk dereceleri değişen koşullarda testlere tabi tutulur. Bizlere düşen almamız gereken kararlarda doğru olanı tercih etmeye çalışmak ve başımıza gelene karşı sebat etmektir. Birkaç ayet hatırlayalım. Bu ayetlerin referans numaralarını yazılı metinden görebilirsiniz. Biz, aranızdan çabalayanları ve kararlılıkla sebat edenleri ayırt etmek için kesinlikle sizi test edeceğiz. Sizin gerçek niteliklerinizi açığa çıkarmalıyız. Tanrı gerçek inançlarınızı ortaya çıkarmak ve kalplerinizde olanı sınamak için sizi böylelikle teste tabi tutar. Tanrı en içteki düşüncelerin tamamen farkındadır. Ey iman edenler! Kararlılıkla ve iletişim dualarıyla, namazla yardım talep edin. Tanrı, kararlılıkla sebat edenlerin yanındadır. Bilmelisiniz ki Tanrı size kalbinizden daha yakındır ve O'nun huzurunda toplanacaksınız. Yarattığı şeyi bilmez olur mu? O uludur, en haberdar olandır. Allah bizleri iki ebeveynden, düşünecek akılları olan, işiten ve gören kimseler olarak bu dünyaya gönderdiğinde, bizlere doğru ve yanlış işlerin neler olduğunu öğretecek mesajlar ve rehber öğretmenler de göndermiştir. Bu Adem'den bu yana böyle süregelmiştir ve dünyanın sonuna kadar da böyle olacaktır. Tanrı, son kutsal yazı olan Kur'an'a kadar her kutsal yazıda doğru işlerin neler olduğunu, doğru kişilerin kimler olacağını, iyi ve kötünün arasındaki farkları, yeryüzünün belli bir düzen içinde işleyişi için gerekli olan yasaları insanlara öğretmiştir. Verdiği bu bilgilere göre bizleri test eder.
Bu hayatta ya inanan oluruz ya da inkarcı, yani ya minnettarızdır ya da nankör. Bu niteliklere sahip olduğumuzu, yani imanlı olduğumuzun sözde kalmadığını kanıtlamak adına başımıza gelen her testi, Allah'ı gözeterek atlatmaya çalışmalıyız ki, doğru sözlü olduğumuz ayırt edilebilsin. 29'a 2 ve 3'ü hatırlayalım. İnsanlar, test edilmeden iman ediyoruz demeleriyle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Onlardan öncekileri de test ettik, çünkü Tanrı doğru sözlüleri ayırt etmeli ve yalancıları ifşa etmelidir. İmanlı olduğumuzun kanıtının açığa çıkmasını sağlayan süreçlerden bazıları da, son derece zorlu ve sıkıntılı tecrübelere rağmen, imanlı bir insan gibi davranabilmekten geri durmadan, sapasağlam şekilde doğru yolda duran kişiler olduğumuzu göstermekten geçer. Süreç ne kadar sıkıntılı olsa da Allah imanlıları testin sonunda feraha kavuşturacak, onları kurtaracaktır. 2'ye 214, sizden öncekilere yapılana benzer testlere sokulmadan cennete girmeyi mi umuyorsunuz? Onlar zorluk ve sıkıntı ile test edildiler ve sarsıldılar, ta ki elçi ve beraberindeki iman etmiş olanlar, Tanrı'nın galibiyeti nerede kaldı diyene dek. Tanrı'nın galibiyeti yakındır. 6'ya 42 ila 43, senden önceki topluluklara da elçiler gönderdik ve yalvarsınlar diye onları sıkıntı ve zorlukla test ettik. Keşke testimiz onları sarstığı zaman yalvarsalardı. Bunun yerine kalpleri katılaştı ve şeytan onların işlerini gözlerinde süsledi. Test unsurunun bir başka yönü de, insanların bazılarının derece olarak diğerlerinin üzerine çıkarılmasıdır. Bu koşulda bizlerden beklenen, içimizdeki temel kötü karakter özelliklerini açığa vurmamız veya onları gereği gibi bastırıp doğru şekilde dışarıya yansıtmamızdır. Yanlışa düştüğümüz her defasında bunun bedelini öderiz ancak Allah çoğunu da görmezden gelmektedir. Bu dünya, bizi hedefimizden uzaklaştırabilecek, Tanrı'nın emirlerini bizlere unutturacak ya da egomuz gereği doğru olanı yapmamızı engelleyebilecek dikkat dağıtıcılarla doludur. Mükafat ise tüm bunlara rağmen doğru olanlar için ayrılmış olacaktır. Zorluk ve refahla test edileceğimiz durumlar, yaşamımız boyunca bir öyle bir böyle yer değiştirerek hayatlarımızı değiştirecektir. Bu süreç sonlandırıldığında ise dönüşümüz Rabbimize olacaktır. 42, 11, 6 ve 21. surelerdeki ayetleri aktarmak istiyorum. Başınıza gelen herhangi bir kötülük, kendi eylemlerinizin bir sonucudur ve O, günahlarınızın birçoğunu da görmezden gelir. Eğer irade etseydi rüzgarları dindirir, onları suyun üzerinde hareketsiz bırakabilirdi. Bunlar, kararlı olan, minnettar olan kimseler için kanıtlardır. Onları, kendi yaptıklarının bir sonucu olarak yok edebilir. Bunun yerine, günahlarının birçoğunu görmezden gelir. Odur sizi test etmek, aranızdan doğruluğa çalışanları ayırt etmek amacıyla, gökleri ve yeri 6 günde yaratmış olan ve onun dünyevi mülkü tamamen su ile kaplıydı. Buna rağmen sen, siz ölümden sonra diriltileceksiniz dediğinde, inkar edenler, bu açıkça büyüdür derler.
O'dur sizi yeryüzünün varisleri yapan ve O, size vermiş olduğu şeylere göre sizi test etmek için bazılarınızı derece olarak diğerlerinin üstüne çıkardı. Şüphesiz, senin Rabbin ceza uygulamada etkili olandır ve O bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Her ruh ölümü tadacaktır, biz sizi zorluk ve refah ile test ettikten sonra, ardından en sonunda bize geri dönersiniz. Bir insanın hayatı boyunca, hayatın geçici süsleri, varlık, zenginlik, refah ve bolluk, rızıklardan azaltma, nimetler ve sevinç, yalnız başınayken de Allah'ın yasalarını gözetip gözetmediği hususunda, paraları, evlatları ve hayatıyla, korku, açlık ve para, can ya da ürün kaybıyla sınanmaktadır. Sure 2'ye 155'te, biz sizi mutlaka biraz korkuyla, açlıkla ve para, can ve ürün kaybıyla test edeceğiz. Kararlı olanlara müjde ver. Sure 3'e 186'da, paranızla ve hayatlarınızla kesinlikle test edileceksiniz, kutsal yazı alanlardan ve puta tapanlardan pek çok hakaret işiteceksiniz. Eğer kararlılıkla sebat eder ve doğru bir hayat sürerseniz, bu, imanınızın gücünü ispatlayacaktır. 8'e 28 ve 64'e 15'te de benzer vurguyu yapar. Bilmelisiniz ki paranız ve evlatlarınız birer testtir ve Tanrı büyük bir mükafata sahiptir. Paranız ve evlatlarınız birer testtir ve Tanrı büyük bir ödüle sahiptir. Sure 20'ye 131'de ve başka insanlara ihsan ettiğimiz şeylere imrenme. Bu gibi şeyler bu hayatın geçici süsleridir, bunlar vasıtasıyla onları test ederiz. Rabbinin sana sağladıkları çok daha hayırlıdır ve kalıcıdır. Her koşulda yalnızca Tanrı'ya tapıp tapmadığımızı görmek için, servet, sağlık veya onların yokluğu yoluyla teste tabi tutuluruz. Bunun Kur'an'dan bulabileceğimiz en iyi örnekliğini Süleyman ve Eyüp oluşturur. İnsanlar topluluk olarak da test edilirler. Bu testlerin örneklerini Kur'an'da anlatılan elçilerin tarihinden en iyi şekilde öğrenebiliyoruz. Bir elçi bir topluma hem rahmet hem de test olarak gönderilir. Sonuçları hem muhteşem hem de yıkıcı olabilir. Bu durum halkın elçi aldıktan sonra verdiği tepkiye göre değişiklik gösterir. Musa ve Harun'un Allah'tan işaretlerle gittikleri Firavun halkının durumu için, test unsurları hakkında detaylara ulaşabilmek için yazılı metni takip edebilirsiniz. Salih'in halkı için de deve bir test unsuru olarak belirlenmişti. Ancak halkının bu testin sonucunda yok edilecek derecede kaybedenlerden olduğunu öğreniyoruz. Deveyi onlar için bir test olarak gönderiyoruz. Onları seyret ve sabırlı ol. Allah'ın yetkilendirdiği bir kişiye uyum göstermek ve güvenmek geri kalan insan toplulukları için bir gerekliliktir. Bunu yaparken en ufak bir tereddüt göstermemeleri beklenir, aksi takdirde sonuçları yıkıcı olmaktadır. Konuyla ilgili 2. ve 17. surelere göz atabilirsiniz.
Elçiler de bizler gibi insandırlar ve onlar da günahlarının bedelinden kurtulmak adına bu dünyada testlere tabi tutulurlar. Ancak onların durumlarında bu testler rütbeleri gereği daha zor ve daha yıpratıcı olabilmektedir. Elçiler de hata yapabilirler çünkü hatasız olan sadece mutlak hakim olan tek Tanrı'dır. Bu durumla ilgili ayetlerin referanslarına blogdan ulaşabilirsiniz. Bazı elçilerin, toplum içinde halklarına tanıklık yaptıkları süre içinde başlarına gelen ilginç olaylar ya da bazı etkileyici tecrübeleri, o toplumlar için özendirici, süslü ya da elde edilmesi arzu edilen olgulara dönüşebilmektedir. Böylece ilgi çekici ve inanılmaz sayılabilecek bu durumlar insanlara çekici gelmesi nedeniyle test unsuru haline dönüştürülebilir. Allah geniş insan topluluklarını da birbirleriyle teste tabi tutmaktadır. İnsanlar sadece bireysel koşullarda değil topluluk halinde verecekleri tepkilerle de sınanırlar. Kaos zamanları, belli bir topluma elçi gitmesinin doğuracağı durumlar ve savaş halleri bu duruma verilebilecek en güzel örneklerdendir. Başımıza gelen musibetlerin dört çeşidi olduğunun bilgisi, Reşad Halife'nin bizlerle paylaştığı bilgeliğin bir parçasını oluşturur. Bu kısımda anlatılacak bilgiler dolayısıyla, bu görüşü temsil edecek şekilde alıntılardan oluşan bir çerçeve çizerek aktarılacaktır. Böylece teslim olanlar olarak bizler artık başımıza gelen, olumlu veya olumsuz görünen durumları, bu bakış açısıyla yorumlayarak, doğru yolda olup olmadığımıza dair bir perspektif edinmeye çalışabiliyoruz. Kabul testleri, musibet gibi görünen durumların bir çeşidi kabul testleridir. Bu teste tabi olacak kişiler, 29'a 2 ila 3 ve 3'e 154'te aktarılan sebeplerden ötürü sınanacaklardır. Yani bir kişi ne zaman yalnızca Tanrı'nın kainatın Rabbi olduğuna hiçbir put olmaksızın iman ettiğini iddia ederse bu kişi iddiasında test edilmeye başlar. İnsanlar, test edilmeden iman ediyoruz demeleriyle bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Onlardan öncekileri de test ettik, çünkü Tanrı doğru sözlüleri ayırt etmeli ve yalancıları ifşa etmelidir. Tanrı gerçek inançlarınızı ortaya çıkarmak ve kalplerinizde olanı sınamak için sizi böylelikle teste tabi tutar. Tanrı en içteki düşüncelerin tamamen farkındadır. Bu kabul testleri, imanlı olduğunu iddia eden kişilerin imanlarını sağlam bir kanaatle, sarsılmazca, her koşul altında, zengin veya fakir, sağlıkta ve hastalıkta savunduklarını göstermek için dizayn edilmiştir. Bu testlerin bir özelliği de, kalıcı hasar bırakmamaları gerçeğiyle karakterize edilmiş olmalarıdır. İyice sınanan imanlılar, böylece Tanrı'nın krallığına yeniden kabul edilebilirler. Eğitimsel testler. Bu sınav çeşidi, eğitimsel musibet olarak adlandırılır. Bu bizi eğer Tanrı'nın krallığından kaydıysak geri getirmek için dizayn edilmiştir. Eğer bir hata yapar ve Tanrı'nın krallığından dışarı adım atarsak tam olarak olacak olan budur. Bu olduğunda şeytan bizleri yakalar, bize vurur, bize bir sorun veya bir musibet verir. Ve böylece bizlerin içinde bulunduğumuz hale dikkatimizin çekilmesi beklenir. Bu bir açıdan insanlar için bir uyarı sistemidir. Böylece yanlışa düştükleri yoldan çabucak dönmeleri mümkün olabilecektir.
Kabul testleri ve eğitimsel testler şeytan tarafından verilmektedir. Ancak bu durum Allah'ın takdir ettiği sınırlar ve onun bilgisi dahilindedir. Her şeyi yapan Tanrı'dır. Sure 4'e 78 ila 79. Nerede olursanız olun, ölüm sizi yakalayacaktır. Heybetli kalelerde yaşasanız bile. Onlara iyi bir şey olduğunda, bu, Tanrı'dandır derler. Onlara kötü bir şey dokunsa seni suçlarlar. De ki, her şey Tanrı'dan gelir. Neden bu insanlar neredeyse her şeyi yanlış anlıyorlar? Sana olan iyi bir şey Tanrı'dandır, sana olan kötü bir şey sendendir. Biz seni insanlara bir elçi olarak gönderdik ve şahit olarak Tanrı yeter. Sure 42'ye 30. Başınıza gelen herhangi bir kötülük, kendi eylemlerinizin bir sonucudur ve O, günahlarınızın birçoğunu da görmezden gelir. Sure 10'a 31'de ise, de ki, sizin için gökten ve yerden kim rızık sağlıyor? Tüm işitme ve görmeyi kim kontrol ediyor? Ölüden diriyi ve diriden ölüyü kim çıkarıyor? Her şey kimin kontrolünde? Onlar Tanrı diyecekler. De ki, o halde neden buyrukları yerine getirmiyorsunuz denmektedir. Kılık değiştirmiş nimetler. Kılık değiştirmiş nimetler, yaşandığı anda insanların algısında bir musibet şeklinde gözükürler ama bu testler atlatıldığında geriye bakıldığı zaman fark edilecektir ki, onlar aslında bu tecrübeleri yaşayan insanlar için iyidirler. Örneğin gider bir işe veya başka bir şeye başvurursunuz ancak onu elde edemeyebilirsiniz. Olaylar istediğiniz gibi sonuçlanmaz ancak bir süre geçtikten sonra keşfedersiniz ki, eğer o durum istediğiniz gibi sonuçlanmış olsaydı bu durumun getirdikleri sizin için çok kötü olacaktı. İşte buna kılık değiştirmiş nimet denmektedir. Cezalandırıcı musibet. Bu musibetler, bir toplumun veya bir bireyin hiçbir düzelme göstermediği o son yozlaşmışlık seviyesine ulaştığında, gerçekleşmesi beklenen türden testlerdir. Sodom ve Gomorra halkı bu topluluklara bir örnek olarak gösterilebilir. Bu musibet türü, Tanrı'ya atfedilebilecek tek musibet türüdür. Cezalandırıcı testin getireceği ölüm, aynı zamanda hayatın bir gerçeğidir. Dolayısıyla o, son hareket olduğundan ötürü gerçekten de bir musibet değildir. Çünkü ölüm bir musibet değildir. Şeytanın bakış açısını tuttuğumuz her zaman, kendimizi ve ailemizi, Tanrı'nın krallığının dışına, dolayısıyla şeytanın krallığının içine doğru sürüklemiş oluruz. Böylece şeytanın geçici bir tanrı olması durumunun getirdiği kabiliyetsizliğin hedefi haline geliriz. Sure 2'ye 30. Hani Rabbin meleklere demişti ki, ben yeryüzüne bir temsilci, geçici bir tanrı yerleştiriyorum. Onlar, biz seni övdükçe övüyorken, seni yüceltiyorken ve senin mutlak otoritene sarılıyorken, orada kötülük yayacak ve kan akıtacak birini mi oraya yerleştireceksin dediler. O dedi ki ben sizin bilmediğinizi bilirim.
Tüm bu bilgilerle donandıktan sonra, kişisel olarak yaşadığımız tecrübeleri gözden geçirerek, onlardan dersler çıkarmaya başlayabilir ve daha da önemlisi Allah'a yalvararak, ondan bizi bağışlamasını isteyebiliriz. Samimi bir kalple edilen tövbe, kişiyi geçmiş günahlarından arındırır ve onun için yeni bir sayfa açar. Dolayısıyla bu kişi yeniden doğmuş gibi olur ve daha doğru kararlar alacağını umduğu yeni bir hayata başlar. Ancak bağışlanamaz tek suç, Allah'ın yanına ortaklar koşmak, yani puta tapmaktır. Bunu hayatı boyunca sürdüren insanlar için berbat bir kader olarak cehennem son duraktır. Bu videoyu dinleyerek, ruhunuzun büyümesi adına bir girişimde bulunduğunuz için sizi tebrik ederim. Bu sayfada yayınlanan hiçbir videodan herhangi bir ücret talep edilmemektedir. Çünkü bizler biliyoruz ki, çaba gösterenler ancak kendi iyilikleri için çaba gösterirler. Tanrı'nın hiç kimseye ihtiyacı yoktur. O çabalarımızı asla zayi etmeyecek ve ruhlarımızı günahımızın bedelinden kurtarabilecek yegane yaratıcıdır. Tanrı yüceltilsin, o ortaklara sahip olmanın çok ötesindedir. Tanrı'nın krallığına geri dönmek için tövbe eden, imanlı tüm kardeşlerime, ahirette ebedi cennetin kapılarının ardına kadar açılmasını temenni ediyorum. Çabalarımızın Rab katında takdir görmesi umuduyla sözlerimi burada bitiriyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, esen kalın.